Meryem şunların haline tipine bakar mısın? <laughs> anneciğim bakabilir miyim? Gibi. Anneciğim şunların tipine bakar mısın? <laughs> Meryem telefonda vermiyorsun. Şunların tipine bakar mısın? Allah aşkına yeşil. <laughs> yeşil ki böyle korkunç mu kızım? <laughs> ha, pembe sprinki şirindir. Pembe sprinkiyi yapalım. Bu mor oldu anneciğim. Pembeyi yaptım. Anneciğim ya. Ay şuna bak anneciğim ağzını ayırdı. Anneciğim bunlar korkunç sprint ya. Horror bunlar horror anneciğim. Anneciğim kapatalım hadi anneciğim. Hadi. Şifreyi bilmiyorsun ki. Kapattım kapattım. Sen öyle san anneciğim. Meryem. Gerçekten açtın mı anneciğim? Aa, kız şifreyi nereden öğrendin? Ya her gün telefon şifresini değiştirmekten artık beynim bulandı ya. Ne şifre koyacağımı şaşırdım anneciğim. Allah Allah. Allah ım. Anneciğim. Estağfurullah. Anne, anneciğim. Tamam telefonu tamamen kapatayım. Pin kodum nereden? Pin kodumu zaten ne de olsa bilmiyorsun anneciğim. Ha? Telefon tamamen kapandı. <laughs> zaten bilmiyorsun Meryem. Sim kartımın pin kodunu bilmediğin için bunu yapamayacaksın anneciğim. Asıl sen çok önemli bir şey söylemem lazım. Ne söyleyeceksin anneciğim? Anne biliyor musun? Hmm. Sprinkler buraya gelecek. Sonra da sukut giyim oynayacağız. Saçmalama anneciğim. Ya buna kimin inanır ya? <laughs> Kızım sen rüya falan mı görüyorsun? Uyan anneciğim uyan. Böyle saçma bir şey olabilir mi anneciğim? <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsun anneciğim? Anneciğim bak onları izliyorsun hep onlar gibi hareket ediyorsun anneciğim. Ben bir daha izlemene izin vermiyorum tamam mı? Oyununu <laughs> da oynamayacaksın. <laughs> Nereye gidiyorsun kızım? Meryem buraya gel anneciğim gel. Gel bakalım. Oo, anne bak gerçek söylüyorum bana inan. Anneciğim böyle bir şey nasıl inanabilirim anneciğim? Sprinkles bizim evde ne işi var ya? Hem de Squid Game oynayacaklarmış. Bir kere Squid Game kızı bizim evimizin adresini bile bilmiyor. Game'e verdim. <laughs> Evin adresini mi verdin? Evet. Scottie Anneciğim bu. ya niye verdin evimizin adresini? Anneciğim bu oyunda yanarsan öldürüyor biliyor musun? Kan çıkıyor. Ben korkuyorum kızım öyle şeyler oynatmam ben. Onların hepsi şaka şaka. Onların hepsi ketçap bilmiyor musun anne? Ne ketçabı kızım ya? Anne inan. Skut giyim. Kızıyla konuştum. O bana her şey iftihat etti. Dedi ki bir de Spinkiler hemen gelecek evinize dedi. Bir sonra ben de geleceğim dedi. Scoot Game oynayacağız dediler. Anneciğim ya Scoot Game kızı mı söyledi? Evet. Allah Allah. Tamam anneciğim ne yapalım yani ben kabul etmiyorum ama. Anne geldi ne gelmez seni çalıyor horor horor mu geliyor anneciğim bari tatlı suprunkiler gelseydi ya horor suprunkiler mi geliyor ben ne yapacağım biliyor musun kapıyı yükleyeceğim bakayım Işık da açık Meryem benim ışık da açık anneciğim. Sen yukarı anahtarını çevirmeye bilmiyorsun. Gücün yetmiyor. Çünkü sen daha 4 yaşındasın. <laughs> anneciğim saçmalama. Ne yapacaksın? Sandalyeye mi çıkacaksın? Gelirsin. Anneciğim yapamazsın ki. Anahtarını Gelirsin. çekeyim oranın. Çıkarayım anahtarını. Hayır. Hayır. anahtar çıkmıyor. Aa, <laughs> ay, çıkardım. Sakladım <laughs> bunu bulamazsın. <laughs> bulamazsın kızım, bulamazsın. <laughs> Vermem anneciğim. gideyim <laughs> sakla. <laughs> anneciğim zaten burası. Şöyle kaldırayım. <laughs> <laughs> Oradan alamazsın. Gördüm, görme. Anneciğim görebilirsin. Sen oraya çıkamazsın. Sorun o zaten. Görmen <laughs> değil. Anne zaten onların merak ediyor. yok ki. Nasıl yok anneciğim? Yok. Anne sen bilmiyor musun? Girmek isterseler de Scott Game kısmına söylerler. Nasıl aç diyorlar. Açar. Anneciğim ya ne yapacağım? Yine zil çalıyor. Yine zil çalıyor. Allah demiyor <laughs> kapıla. Anne burası kitle. kapı, açılmıyor açılmıyor. Kitledim kitledim. Açamazsın anneciğim. içinde Hor hor, hor hor, hor hor. Ay git git, tamam git. Git öbürleri de gelsin Bakın başka kimler gelmiş ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben de geliyorum. <laughs> Pembe suprun sen de mi geldin ya? Tamam hadi Squid Game sizi çağırın gidin oyununuza başlayın. Hadi git. Git ya. <laughs> 僕は。 3 Çocuklar içeride televizyon izliyorken hemen abur cuburları yiyemiyor. Şunlara bakın çok güzel abur cuburlar var burada. Şunlara bakın renkli renkli. Aa, aa Meryem sesleniyor. Meryem ne oldu anneciğim? Kızım ne oldu anneciğim? Anne bana abur cubur getir. Anneciğim abur cubur yok ki, evde hiç kalmamış. Eve geleceğiz. Meyve de kalmamış anneciğim. Sen kardeşimle beraber simit yiyebilirsin. Baksana anneciğim kuru pasta. Ben değil onlar kurabiye. Tamam kurabiye ye anneciğim. Hadi bakalım isterim. anneciğim siz ne yapıyorsunuz bakayım ne izliyorsunuz? Kırmızı balı ah, istiyorum. Kırmızı balı mı izliyorsunuz evet, anneciğim? Kardeşin en sevdiği video. E, Kardeşin en sevdiği video. Tamam anneciğim ben şimdi gidiyorum tamam mı? <laughs> Meryem. meryem. bunlar ne? Ne yaptın kızım buraya? Ben yapmadım bunları anne. Anneciğim bunları kim koydu buraya? Bilmiyorum. Anneciğim sen kim? yaptın değil mi? Hayır. Anneciğim bunlar nereden geldi? Gri, pembe, beyaz, kahverengi ve siyah balon. Bunlar ne ya? Balonlar ne? Nereden geldi anneciğim? Ay, Ben sprunkiler çıkabilir Ama patlamamız gerek Anneciğim içinden niye sprunkiler çıksın Saçmalama Ali Aras arkadaşımın videosunda görmüştüm Ali Aras atlasın videosunda mı gördün evet. <laughs> Anneciğim Onlara gelen sprunkiler Bizim eve de mi gelecekler anneciğim Sprunkiler onların evine tuzak kurmuşlardı Evet evet ben de izledim anneciğim İçerim burasında balonlar duruyor gelmemiş derdi. Sonra gelmiş derdi. Anneciğim i̇şte. o zaman o zaman şu an ne yapmamız lazım? Patlatmamız. Ay patlatmamız mı lazım anneciğim? Evet. Hadi bakalım. Dur bakalım. iğnelerimiz buradaydı. Şuradan iğnemi alayım. Gel bakalım kızım. Gel bir sana bir sana. Al bakalım anneciğim. Sen patlatabilirsin. Yok yok ben patlatayım en iyisi. Sen korkarsın anneciğim. Hayır ben korkmam. Anneciğim. Tamam peki anneciğim. Nereden başlayacaksın? Kahverengi mi patlatıyorsun Meryem? <laughs> Kahverengiden başla istersen anneciğim. Siyahtan başladın. Bir, iki, üç. Patlattın mı kızım? Neredesin Meryem? Meryem, Meryem balonu patlattın. Nereye kayboldun anneciğim? İçeriye mi gittin? Ali İmran ablayı gördün mü? Aa, neredesin ya? Aa, bu da ne? Sen de kimsin? Ben siyah sıfırın Siyah sıfırın içi mi? Evet. <laughs> İnanmıyorum niye geldin evimize? Bana bir tane abur cubur ver. Yok ben gitmem. Abur cubur vermezsem gitmez Sonra en sonunda gelecek. Ne? <laughs> tamam tamam hemen getiriyorum. Hemen getiriyorum. dedi bu abur cuburlarım ya? Of ya hangisini versem ya? Bu şimdi kesin siyah ister. Ya. Yani şunu mu versem acaba? Siyah abur cuburum da yok ki. Siyah abur cubur mu olur mu şey? Şunu vereyim en iyisi kandırırım ben. Kocaman derim ona. Siyah süprün ki. Al bakalım al. Ah, al bakalım kocaman bir şeker verdim sana. Tamam ben gidiyorum şimdi. Puf. Aa puf dedi gitti inanmıyorum ya. Şimdi ben Meryem gelmedi. Meryem anneciğim. Meryem kızım. Aa Meryem nerede Ali İmran ya? 안 <목소리나> hemen abur cubur ver de gideyim diyor ya. Allah Allah bunun ön tarafı böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ay şunun arka tarafına bak ya. Ay al elleri ayakları da ters. Abur cubur mu istiyorsun? Hemen getiriyorum. Evet. Ay ya abur cubur verirsem gideceksin değil mi? Kış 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 kış. Bunun ön arkası belli değil ya. Ne böyle bu böyle. Ay ne versem ya kahvenin ya abur cubur da yok ya. Mavi versem acaba var mı ya? Ne versem acaba? Şunu vereyim ya. Kahverengiye benziyor. Al bakalım kahverengi suprun ki. Ay beğendin mi? Evet beğendim. Puf. Ah, kayboldu inanmıyorum. Puff. Ay Meryem. Ay yine mi yine mi? Bak yine gelmiş bu beyaz suprunki gelmiş. Beyaz balonu patlattık beyaz suprunki geldi. <laughs> Hiç özlemedim. Hiç özlemedim. Hiç özlemedim. Gidebilirsin hemen. Bunu mu versem? Bunun ucu beyaz. Bunu kabul eder kesin bu. Al bakalım. Al bakalım. Nerede, bir ezik şeker. Al bakalım. Hadi git lütfen git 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 git. Hadi bir, git bakalım. Üç, üç, üç. Ay çok şükür gitti ya. Kızım. Meryem anneciğim neredesin? Wow. Anneciğim ya. <laughs> anneciğim baksana bir daha balonları falan patlatmıyorsun tamam mı anneciğim? Anneciğim bundan patlatmak ne falan yok. Anneciğim. Bir anneciğim hayır dedim. Meryemciğim hayır dedim. Meryem. Anne, iğne mi? Anneciğim iğne falan yok. İğne. i̇ğne falan yok anneciğim. Bitti artık ya oynamak yok. Aa, hayır anneciğim. İğne. Meryemciğim hayır dedim Anne. anneciğim. Anne. Anne. Hepsini patlatmazsak bunlar hala duracak gelecek gel. Anneciğim hepsini patlatmak mı zorundayız? Evet. Ay, al o zaman. Al ne yapalım ya? E boyun yetişmez ki ne yapacağız anneciğim? anne ben ne yapacağımı biliyorum. Aferin kızıma ya. Ne kadar akıllı bir kız ya. Hangisini patlatacaksın kızım? Dur. Gri mi? Anneciğim önce pembeyi patlatsana. Hı. Anneciğim! Ay, ne? ne oldu böyle? Nere nereye kayboldun kızım? Bak yine kayboldun ya. Anneciğim ya bak yine arkamda bir gri sprünki var kesin. Bir, iki, üç. Evet. Ay tamam tamam döndüm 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 döndüm. Ay bu sefer de gri sprünki gelmiş. Gri balonu patlattık. Tam ki de gri sprünki gelecekti. Ay sen de mi abur cubur istiyorsun? Ya senin Ay, sen de ayakların ters. Ay, abucubur. Tamam tamam abur cubur mu istiyorsun? Tamam hemen getiriyorum. Hemen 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 hemen. Artık ben alıştım. Siz abur cubur yerim siz gidiyorsunuz. Tamam tamamdır. Burcu cubur sepetim nerede? Ben bu gri ne verebilirim ya? En iyisi bunu vereyim bak. Diğeri çok beğenmiş. emzik şeker çok seviyor. Bence süpürünkiler. Bunu vereyim de gitsin ya. Neredesin? Al bakalım al. Al bakalım al. Allah gelecek. Ben gidersem. Bir, iki, üç. Ay gitti ya. Ben çok sevdim bu işi. Ama kızım gelmedi. Kızım. Aa kızım da geldi ya. Meryem anneciğim. Anneciğim artık balonları patlatılmasak olur mu? <laughs> anneciğim ya. Of iki tane balon kaldı. İnşallah bunu da patlatırsak bir daha sprunkiler gelmezler. Sarı ve pembe sprunkiler kaldı. Meryem hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım. Sıfır hangisini patlatacaksın bakalım. Meryem biliyor musun? Sprunkileri gördün mü anneciğim? <laughs> Hayır. Görmedin mi? Anneciğim biliyor musun? Onlar ayakları ters ve kafaları da ters. Yani e, ayak böyle düz düz gidiyorlar ama kafaları yüzleri arkada. Anneciğim ya çok korkunç. Hemen şunları patlatalım. Bunlara da abur cubur verelim. Gitsinler anneciğim. Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Patlak için şeyim geldi. Tişim tuvaletim. <laughs> tamam anneciğim. Tamam kızım hangisini patlatacaksın? Dur benim bir fikrim var anneciğim. Bu sarıyı alalım. Buraya koyalım mı? Ulaşabilir misin? Ya da şuraya mı koyalım? Ay, dur bir dakika. Şöyle koyayım. ha. Bakalım şimdi hangisini patlatacaksın anneciğim? Sarıyı mı patlatacaksın? Ay kızım dur ya. Kaybolmana hazır değilim anneciğim. Bir, iki, bir. Üç, Aa, üç demeden patlattın kızım. Kayboldun hemen ya. Meryemciğim neredesin? İşte buradayım. Aa, sarı süprün ki. Sen farklısın ya. Diğerlerinden farklısın sen. Evet, ben onlardan daha güzelim. Ben hemen abiciğim. Tamam, Ay Sen çok tatlı söyledin ya. Çok sevdim seni ya sarı Sprink'i. Diğerleri neydi öyle? Horror, horror, horror. Bana burcu bur ver. Böyle konuşuyorlardı ya. Hiç kibar değillerdi. Tamam sen şöyle geç bakalım. Ben geç. Ben pembe gelirse de o da kibar olur. Pembe Sprink'i de mi kibar? Hı hı. Sen en çok pembe Sprink'i mi seviyorsun? Evet. Aa, En çok pembe Sprink'i ile sarı Sprink'i anlaşıyorlarmış. Bakalım. Sarı Sprink'i tabii ki de sarı burcu bur vereceğim. Aa bakalım sarı süprünki. Yani. Sen çok tatlı söylediğin için sana sarı abur cubur verdim. Ben hani ben gidip, gelecek. Sarı süprünki de gittiğine göre sadece pembe süprünki geldi. Ama kızım gelmedi. Aa, aa Meryem gelmedi. Aa! Meryem geldin mi anneciğim? Hadi bakalım kızım son bir tane süprünki kaldı. Pembe aa, balon, pembe balonu patlatacağız. Pembe süprünki gelecek inşallah yani öyle düşünüyorum. Ondan sonra bu işte burada bitecek tamam mı anneciğim? Hadi bakalım, hadi bakalım kızım. Son, son bir tane kaldı anneciğim. Hazır mısın? Evet. Bir, iki, üç. Ya şaşkın, üç demeden patlatıyorsun iki seferdir ya. Merhaba. Aa, sen de çok tatlısın, pembe Sprinkie. Pembe aburcu verir misin? Ay tabii ki de veririm. Sen ne kadar tatlısın. Hemen getiriyorum. Aa bu da çok tatlıymış ya. Bu kırmızı balon da sürekli yerde böyle ya. Pembe abur cubur istiyor. Hemen getiririm tabii ki de. Al bakalım pembe abur cuburunu. Evet. Dur dur dur. Dur sana bir şey söylemem lazım. Ee, bitti deme artık. Sprinkler gelmeyecek değil mi? Belki bir suç olabilir. Puf. Peki mutlu söylemedin. Sürpriz olabilir dedin. Aa Meryem'cim anneciğim. Meryem anneciğim. Cim. Aa Meryem, Meryem gelsene anneciğim. <laughs> ya bu pembe süpürge bana ne söylemek istedi? Bir sürpriz olabilir dedi. Aa balonların hepsi bitti. Hepsi yerlerde. Meryem yok. Anneciğim. Meryem'cim Oda mısın? <laughs> yok bu odada da yok. Aa Meryem'cim Bodu'da da yok. Meryem'cim neredesin anneciğim? Mutfağa mı gitti acaba? Aa yok ki. Nerede ya? Ben bu kızı nasıl bulacağım? Meryem'cim anneciğim. Ya. Aa, burada bir kırmızı balon var. Acaba burada mı? Meryem. Buldum. O pembe bana ne söylemek istedi? Ben anladım bir sürpriz var dedi. Kesin bunun içinden de sürpriz çıkacak. Kızımı göndermiyorlar ya. Hemen iğne bulup ben patlatmalıyım bunu. Kızımı kurtarmalıyım ya. Şuraya yapıştırayım. <laughs> Aa! Kurtaracağım kızım kurtaracağım. Hiç merak etme. Nerede bu iğne ya? Nerede nerede nerede? Kızım nereye koydun sen bu iğneleri ya? Aa! Neyse, neyse. şuradan bir tanecik iğne alayım. Hemen hemen patlatıyorum Ay inşallah kızım gelir ya 1-2-3 Patlattığıma göre Kırmızı sprünki mi gelecek kızım mı gelecek Kırmızı sprünki mi gelecek kızım mı gelecek Ay işte kırmızı ki geldi Kırmızı ki ya sen burada yoktun Neredeydin sen Nereden çıktın kırmızı ki? Balonların içinde yoktun ki sen Ben yerdedim süprün ki. Sürpriz sürprün kimi? Evet. Aa, aa sen de kibarsın. Evet evet. Ya bu ben bunları çok sevdim. Pembe, sarı ve kırmızı sürprünkileri çok sevdim. Diğerleri çok kabaydı değil mi? Evet ama çok kabaydı. Bana bana kibar video bur Tamam hemen getiriyorum. Ay böyle isteyin canımı veririm ya. Aa öbürleri neydi öyle höt zöt? Aa bak kırmızım da var. Mıza buru veriyorum hemen al bakalım al bakalım al, al bakalım ama kızımı göndereceksiniz tamam mı? Evet. Bir iki üç. Puf. Sen gittiğine göre artık kızım gelebilir. Anam dönüyorum inşallah Meryem gelir bu odada mı? Yok. Hadi. Kızım geldin mi? Kurtulduk bütün surprinkilerden anneciğim. Evet. Sen de geldiğine göre hadi bakalım anneciğim kurtulduk.